Merhaba arkadaşlar. Dünkü güzel yükselişin ardından ne yazık ki bugün portföylerimizde, özellikle halka arzlarımızda, yan tahtalarımızda öyle güzel yemyeşil rakamları pek göremiyoruz desek yeridir. Özellikle halka arzlarımızda son otuz bir halka arzımızda istediğimiz performans hala gösterilmiyor arkadaşlar. Hani yeni atamalar yapılmış olsa da biz bu hafta yeni S P K üyelerinin yeni bülten yayınlayacağını bekliyor olsak da son otuz bir halka arzımız içinde halen on sekiz tanesi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tanesi eksi. Hani nötrleri de saysak belki yirmi taneyi bulacak. Mesela Horoz Lojistik artı dört yukarıda, enflasyona yenilmiş. Hareket Proje artı iki yukarıda, enflasyona yenilmiş. Yani şöyle bir baktığımızda nerede bir buçuk yıl önceki halka arzlarımız, nerede yeni halka arzlarımız? Ne yazık ki, ne yazık ki halen kötü performans gösteriyorlar. Halen istenilen noktalara, halen içinde güzel şirketler olmasına rağmen istenilen noktalara bir türlü ulaşamıyorlar. dokuz bin iki yüz elli puanlarda seyrediyor BIST yüz endeksimiz, aslında nötre çok yakın. Her an yeşile geçebiliriz. Grafiklerimize baktığımızda hani son halka arzlarımızın şu mavi dikeçler arz fiyatını, kırmızı dikeçler son geldiği noktayı gösteriyor. Ne yazık ki bir türlü halen kendilerini toparlamış değiller. Halka arzlar içinde dedik ya, güzel yerlere gidecek güzel şirketler var. Bunları sık sık sizlerle paylaşıyoruz. Bunların içinde Altınay Savunma var. Patek, Pasifik Donanım Yazılım var. Artemis bile ya. Yani bir halı şirketi olmasına rağmen yüzde doksana yakın bir yükseliş sağladı arz fiyatından bu yana. Odin Teknoloji son günlerde özellikle güzel performans gösteriyor ki bugün de yeşili yakmış durumda. yüzde iki yüz kırk biri görüyor şu an. Altınay Savunma söylediğimiz gibi yüzde yüz doksanlarda. Onur Yüksek Teknoloji bile aslında şu günlerde enflasyona yenilmiş. yüzde elli üç artıda ama enflasyonun altında. Efor Çay yüzde yüz elli üç artıda. Bugün dünkü gibi A H S G O tavana ne yazık ki gidemedi arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda birçok şirket yeşilde olan Entera yenilenebilir enerji artı üçlerde, Artemis artı üçlerde ama ne yazık ki hani tavan beklentimiz yok bunlarda. A H S G O'da nötre yakın seyrediyor şu sıralar. Bakalım akşama kadar, kapanışa kadar şu grafiklerimiz bir değişiklik gösterecek mi? Buradan da sizlerle paylaşımlara devam edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz.